Gençler, bir parçalı fonksiyon ve bu parçalı fonksiyon kritik noktası ne?
Soruda görüyorsun zaten.
2. Yalnız bizim alıştığımız parçalı fonksiyon formatında değil farkındaysanız.
Evet.
Biz nasıl görmeye alışırız?
Büyüklük küçük.
2'den küçük, 2'den büyük diye. Burada nasıl tarif etmiş? 2'ye eşit, 2'den farklı diye tarif etmiş. Şimdi 2'deki limit soruluyor. Kritik noktası neticede yine 2. Ne yapacağız biz? Bir 2'ye sağdan yaklaşacağız. Bir de 2'ye soldan yaklaşacağız.
Denizi buldun niye?
Neticede 2'ye sağdan da yaklaşsak, soldan da yaklaşsak x 2'ye eşittir diyebilir miyiz?
Alttakini kullanacağız. Hayır.
Diyemeyiz. 2'ye sağdan yaklaşım başka bir şey, soldan yaklaşım başka bir şey. X yerine 2 yazmamız, görüntü bulmamız başka bir şey. Anlaşıldı mı?
Evet.
Şimdi 2'ye sağdan da soldan da yaklaşsam benim bakacağım fonksiyon hangisi olacak?
Alttaki fonksiyon.
Alttaki şurası olacak. Neticede her ikisinde de buraya bakacağız. Ve karşımıza ne geliyor burada? Rasyonel bir fonksiyon ve x yerine 2 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliğine sebep olan bir ifade olacak. Muhtemelen.
Ben de görmedim.
Daha denemedim de olması lazım. Çünkü payda 0 oluyor x yerine 2 yazınca. Paya bakalım. 4, 4, 8, eksi 8, 0. 0 bölü 0 belirsizliği söz konusu. Burada L'Hopital de yapabiliriz. Çarpanları ayırma da yapabiliriz. Ne yapalım?
Müfredattan gidelim hocam.
Çarpanları ayırma yapalım. Tamam. Artı 4'e eksi 2 çarptım. Eksi 8 topladım. Artı 2. Yukarısını x artı 4 çarpı x eksi 2 diyorum.
8.
Aşağıda da x eksi 2 var. İşte x 2'ye giderken nereden gittiğinin de önemi yok. 0 bölü 0'a sebep olan çarpan budur.
6.
Sadeleştirdim. Bundan kurtuldum. Şimdi x yerine 2 yazarsam 2 artı 4 6. Hatta 6 üzeri artı.
Artı.
Değil mi?
Evet.
Şimdi de buna bakalım. Yine aynı fonksiyona bakacağım.
Evet.
Yine aynı şeyleri yapacağım.
Evet.
Yine 6 diyeceğim o zaman.
Evet.
O zaman bu fonksiyonun 2'de limiti var ve değeri 6'dır diyoruz arkadaşlar.
6.
Anlaştık?
Anlaşıldı hocam.